Merhaba dostlar, kanalımıza çok çok hoş geldiniz. Necəsiz, yaxşısınız, halınız yaxşı mı? Yani necə, yani keyfiniz nasıl yani iyi misiniz? Ne yapıyorsunuz? İnşallah herkes iyi olur abi. Neredeyiz? Şimdi uykudan yeni kalktık. Saat 9.30. Nerede kamp atmıştık? Neredeydik? Çan şehrinde. Çan şehrinde dün Mesut abiyle tanıştık. Çıkışında mesiri alanda kamp attık. Çok güzel bir geceydi aslında abi. Gece biraz kalabalık idi. İçenden, gezenden, tozandan var idi bölgede. Şimdi birazdan bölgeni size göstereceğim. Böyle çok şükür bir şey yaşamadık. 2-3 kişiyle de arkadaş oldum. Böyle şu an yumurta haşlıyorum. Kahvaltını yapacağız. Biraz dar yollar gidecek. Gaz dağları var burada. Onların etekleriyle böyle sallana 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 dar yollarla emniyet şeritleri yokuşlarla devam edecek. Ta Balıkesir'e kadar geçsek artık yollar iyileşecek. Hadi bakalım bir şeyini bir gösterelim. Kaldığımız yer arkadaşlar burası. Mesiri alanı Çan'ın tam çıkış yerinde. Çok güzel bir yer abi. Sakin bir yer. Sabahları kimse gelip gitmiyor. Sadece geceleri biraz kalabalık oluyor. Böyle çok şükür biz atlattık. Çok da memnunum. Sevdim abi. Çok sakin bir yer. Bahar ayı var ya. Bu bahar ayı mis abi. Gerçekten her mevsim harika bir mevsim. Bu bahar ayı bambaşka abi. Yollarda çiçek görüyorum, yemin ediyorum. Morundan, sarısından, beyazından, grisinden. Min bir türlü abi güzelliği var abi. Hadi bakalım yumurtalar baka haşlanır mı? Kamp yerinden ayrıldık. Kahvaltımızı yaptık, çayımızı içtik. Fulladık vücudu. Şu an yokuşlar bizi bekliyor. Yenice'ye 22 kilometre kalıyor dostlar. Güzel barajlar, güzel nehirler ve güzel Gaz Dağları'nın etekleri bizi bekliyor. Abi güzel manzarası, güzel havası var. Hadi bakalım, doğru yolu biraz zor ve manzarası süper abi. İnşallah sağ salim bir güzel gün olur. Devam. Yenice'ye 5-10 kilometre kalan arkadaşlar bir tane gölet adında iki tane böyle güzel bir göl var yan yana. Birazdan tam içine geçecek. İnsanlar karşı tarafta, yolun bulamıyorum ne taraftan. Buraya geçecek. Hadi buruna gidiyoruz. Buranın adı neymiş arkadaşlar? Bura Gazdere Göletiymiş. Yenice şehrine 5-10 kilometre kalan. Çok güzel bir görüntüsü, çok güzel manzarası var. Arkanda aileler zatlar var. Böyle piknik alanı, gece kamp zatlatma oluyormuş burada. Yemek yapıyorum. Yemek ne? Bulgurla ton balığı abi.
Bir tane bunlardan aldım. Denemeye başladım. Acaba güzel olacak mı? Tavuk lezzeti. Salatalık, mayonez, zeytinyağı töktüm içine, karıştırdım. Yemek günüm bu. Yemek yedik. Gölün çıkışında ön teker yendi. Hiçbir şeyde bulanmadım. Büyük ihtimal tikan zat girip çıkıp, büyük tikan, sert tikanlar var ya. %100 öyle bir şey girip çıkıp. Yaptık. Şimdi bir sıkıntı var. Geçen de ben Tekirdağ'dan içlik teker aldım. Yavuz'la beraber idik. Adama diyeyim abi bana bir 27,5 içlik teker ver. Bak adam bana ne verdi? Bak bak bak. Ya gözünü seveyim, sen ustasın, geri anlayasan. Ben de bakmadım aslında. Her zaman bakarım ama bu kere bakmadım. 26. Bana 26 verdi. 27,5'tu benimki. Söyledim abi 27,5, iki kere de söyledim. Her zaman da bakarım. Tam o zaman bakmadım. Şimdi burada bakıyorum 26 verip beni. Şimdi şehre de gittim. Zaten teker sıfır. Bunu bakın bir yerde değişebilir miyim acaba? Yeniciye giydim. Yenici'de bir çay içtim. Abi maalesef kaç gündür şehirlerin içinden video çekemiyorum. Niye? Çünkü benim direksiyonda güzel bir kamera yeri var idi. Geçenlerde bisiklet kaydı. Tak vurdu, tam o kırıldı. Biraz yukarıda kalıyor ya, hemen kırıldı. Onu koruyordum direksiyona. Çok güzel şehrin içinde dışından güzel video çekiyordum. Şimdi 2-3 günde onu yapmaya düşünüyorum. Kırılıptı. Yenisini bulamıyorum. Biraz aparatlar biraz zor. Ona hatır kusura bakmayın, şehirlerin içinden video çekemiyorum. Yenici'de çay içtik. Bir dayı sohbet muhabbet. Evine davet etti. Gitmedim. Dedim abi çok sağ ol. Teşekkür ediyorum. Şöyle böyle. Bir yaşlı dayıydı. Dedi gel evimde kal. Benim evim yarı tarafı boş. Kiracım gidip de gel evde kal bir iki gün. Dinlen dedim, yok çok sağ ol. Şu an çıkıyoruz. Balıkesir'e doğru geliyoruz. Yollar daraldı, daha kötüleşti. Hadi bakalım. Abi yolun durumu çok berbat. Balı şehri var bir tane. Oya kadar böyle abi. Emniyet şeridiymiş, meridiymiş. Mesela çift araba geliyor. Arada tır da geliyor bir de. Sakin sakin gidiyor. Yapacak bir şey yok.
Çeşmeye bak. Anam. Suya bak, suya mis. Abi şeyden ayrıldım ben şehirden. Adını unuttum. 17 kilometre geldim abi. Yolun kenarında. Zaten yollar abi çok dar, çok berbat. Tır mır geçiyor, her şey geçiyor abi. Köy arabası zaten öyle bir hızlı geçiyorlar var ya. Şimdi böyle, böyle bir yer buldum abi. Yolun tam sıfır sıfırında. Böyle bir ne güzel rengi var bunun. Vay be. Harika rengi var. Kuyu bu ya aslında. Bilmiyorum. Havuz. Hayvanlara zıtlara burada su doluyor ya. Çeşmeden geliyor burada dolduruyorlar. Şimdi yolun kenarında böyle bir yer buldum abi. Düz alan. Şimdi ona düşünüyorum. Kalın mı kalmayayım mı? Kamp atım mı atmayayım mı? Tam ayağımın altı. Burası çamur. Burada kamp atmak olmaz. Su buraya geliyor. Ya şuraya atacağım. Ya şuraya atacağım. Herkes beni gördü. Dedi bu bölgede yabani domuz çok var. Dikkat et. Etrafa koku moku dedi bırakma. Hemen geliyorlar. Burası iyi. Çok güzel. Caddeden göğsene. Göğsensin zaten sıkıntı olmaz. Böyle full orman etrafımız. Yan tarafta cadde var. Burada çeşme var. Hadi bakalım ne yapak ne yapak. Valla belki buraya atayım. Biraz hava karalsın atayım. Şimdi atmayayım. Çadır göğsenir. Şimdi biz bir şey yapak. Hava 40 dakikadan sonra karanlıklaşacak. Şu an güneş sakin sakin batıyor. O batana kadar, hava karanlıklaşana kadar bir tane kahveden çaydan yapak. Şimdi çadırı açsan var ya burada doğru bir şey olmaz. Küçük bölgele çok insanlara şey oluyor. Bir şey olmaz. Gene her yanda iyi kötü insan var abi. Belki yoldan bir geçende genciden, serhoştan, zaten şöyle böyleden, hırsızdan, mırsızdan bakar burada kamp atmışız. Bizi de uzaktan bakan abi bütün bisikletçileri Avrupalı zannediyorlar. Mesela yollardan geçiyorum hep haymay diyorlar. Ona hatır o bir düşüner Avrupalı euro, dolar şöyle böyle kamera, mamera, laptop, pasaport, masport o kafayla gele gece bizi burada o söz. Günaydın söyle bize. Ona hatır hava tam net karalsın o zaman çadır gösenmez. Hemen atıp içeride ışık mışık yakmarık. Şimdi onu o zamana kadar bir tane güzel bir kahve yapak. Doğanın güzel bir keyfini çıkaralım. Çeşmeden güzel bir su doldurup harika bir kahve yapacağım.
Günaydın dostlar. İnşallah hamınız yaxşısınız. Kahvaltı yapıyorum. Dün biliyorsun nerede kamp atmıştım. Yenice şehrin çıkışında bir tane çeşme kenarında kamp attım. Güzel doğalla tam ormanın kenarında. Şimdi kalktım, elimi yüzümü çeşmede yıkadım. Çok güzel uyudum abi, çok güzel. Kahvaltı yapıyoruz. Buradan devam edecek yolculuğumuz. Yol biraz dar olacak. Biraz rahatsız edebilir büyük ihtimal bugün bizi. Çünkü emniyet şeridi hiçbir şekilde yok. Yol çok dar. Önden arkadan araba geliyor. Yokuşu var. Tır da geçiyor geliyor. Sağ salim bir 80 kilometre atlatsak yollar iyileşecek, 80 kilometre. Hadi bakalım. Bombastik bir gün başlıyor. Kahvaltımızı yapak. Yolculuğa devam edelim. Dostlar yola düştük. Manzaramız süper ve dediğim gibi yollar hep böyle dar. Şimdi birazdan bakarsınız köy arabaları geçecek, tırlar geçiyor. Hızlı bir şekilde özde geçiyorlar. 80 kilometre civarında böyle gitmek zorundayım. Yapacak bir şey yok. Çok dikkat etmek gerekiyor. Arada sırada önden arkadan da tır geliyor. O zaman yere hızlı bir şekilde kenara çekin. 13 kilometre civarında öyle dar yoldan geldim arkadaşlar. Ondan sonra sakin sakin yol genişlemeye başladı. Bayağı düşünüyordum acaba sonuna kadar böyle gidecek mi yol? Şu an bir rakam çıkıyorum, 1800 civarı çıktım. Sakin sakin yenmeye başlıyor. Ne haber? Ya siz ne güzelsiniz. Abi kolay gelsin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Merhaba.
Hoş geldin, sağ ol. Hayırdır, yolculuk nereye?
Hoş bulduk can. Azerbaycan'dan geldik, Türkiye'ni geziyoruz.
Öyle mi?
Ha ha. Kolay gelsin abi.
Bir rakam çıktı 1800 civarı. Şu an sakin sakin yemeye başlıyorum abi. İyi ki yol iyileşti. Ya ineklere bakalım. Öyle bir tatlı tatlı bakıyorlar var ya. Benim halalarım bir tanesi köyde yaşıyor. Onların inekleri var idi 10-11 tane. Elimi tuza batıraydım. Tutaydım bunların ağzının önüne. Öyle bir yalaydılar var ya. Oh mis gibi. <laughs> Bak bak. Bir de bu boğazlarının altı var ya. Boğazlarının altı böyle uzun deri oluyor var ya. O yani böyle elleydim. Çok severdim abi. İnek harika bir şey. Hele bunların yavruları var ya, cennet abi. Çok güzel oluyor. Hadi yeniyoruz sakin sakin. Vay be. Nihayet 3 günden sonra doğru düzgün bir asfalt gördük abi. Ayna gibi ayna. Ya şeyden, Çanakkale'den Çan'a doğru, Çan'dan Yenice'ye doğru. Abi Yenice'den buraya kadar çok felaket bir asfalt var abi. Emniyet şeridi yok. Asfalt kötü. Ya yokuş yene yene adam korkusundan frene basıyor. Hemen önüne bir çukur çıkabilir, bir şey çıkabilir. Aa, kafam rahatladı yemin ediyorum var ya. Abi bir tane köydeyim. Yenice köyü. O kadar sıcak. Köyde dondurma satıyorlar. Bir tane şimdi dondurma alıp yiyeceğim. Abi Yenice köyü yemin ediyorum o kadar yokuş çıktım var ya. Şurada Bolu Balıkesir'e kadar böyle full geniş düz yapar. Abi kolay gelsin. Bize bir dondurma ver ne olur. Vay be, ne güzel tatlıları var. Tulumba, halka, şam tatlısı. Bunların hepsini ben biliyorum. Şanlan'da çalıştım. Vay be, köy dondurması da harika oluyor ha.
Buyurun.
Bu köyde market yok abi, doğru mu?
Market yok.
He.
Market şurada aşağıda hemen
2 kilometre aşağıda.
Vay be.
2 kilometre yok yok. 1 kilometre aşağıda var yani.
Önem barajı var idi dostlar. Oradan ayrıldım. Geldim. Yola geldim abi, gözlük terledi dedim, bir gözlüğü çıkardım biraz.
Bez çekim ter geçsin şöyle böyle. Ondan sonra dedim gözlüğü kullanmayayım biraz böyle. Abi zaten bahar ayı. Havada min bir türlü sivrisinek var. Küçük sinekler var ya. Abi bir tane giydim benim gözüme. Yemin ediyorum var ya, zannettim gözüm bitti artık abi. Yolun ortasında elimde 1,5 litre su var idi. Hepsini töktüm gözüme, yüzümü aldım yıkadım. Zorla billahına sinekin ölüsünü çıkarttım gözümden abi. Gözüm nasıl acıyor, nasıl acıyor. Geldim bir tane Kuzubaşı Pinar, Kuzu Pinar köyü var abi. Oraya kadar çeşme bulamadım. Abi yolda basa bas su yok, çeşme yok, köy yok. Gel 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 yokuş çıkıyorum. Havada sıcak, su bitipti. Dilim damağım her yapıştı birbirine susuzluktan abi. Su acayip bir şeymiş. Giydim Kuzu Pinar köyüne. Hemen giydim bir mescide. Camiye aslında, köyün camisine. Orada da dondurma satıyorlar. Bir dondurma yedik. Bir dayı var idi. Ottuk beraber dondurma yedik orada, sohbet muhabbet. Köy dondurması da var ya, acayip abi, felaket, yemin ediyorum. Öyle bir keyif verdi. Suları da doldurdum. Elimi yüzümü bir yıkadım. Çıktım yola. Biraz önce şehrin adını ben yanlış söyledim. Bolu söyledim. Balı mı? Bayla şehir var abi. Balıkesir'e doğru gidiyorum yolumun üzerinde. Şu an 17 kilometre kaldı. Bayağı rampa çıktım. Şu an sakin sakin yol yenişe gidiyorum. Çok değişik bir şey yaşadım. Hem suyum bitti, hem gözüme sinek geçti. Ya su bulamadım var ya, çok kötü bir hale kaldım. Hadi bakalım gidelim bir Balı şehrine bakalım şuraya. Orası nasıl? Orada bir tarihi köprü varmış yolun üzerinde. Onu bir göstereyim. Ondan sonra Balı şehrin merkezine bir gidelim. Hava bugün çok sıcak abi. 28 derece, felaket sıcak. Hadi devam ediyoruz. Buranın rotosu çok zor abi. Zor nasıl diyeyim? Çıkıyor, yeniyor, çıkıyor, yeniyor. Virajı sağ sol. Bisikletle çok zor. Balı şehri şu an göstendi. Doğalı süper. Harika doğalı var abi. Yaylaları cennet, gerçekten cennet. Sadece dediğim gibi bisikletle çok zor abi. Çok zor. Hele biraz da hava sıcak olan da daha zor. Hadi bakalım yeniyoruz Balı şehrine. Bakalım ne var ne yok.
Nerelisin? Azerbaycan. Dostlar, Balya şehrin merkezine geldik. Bir çorba içek, kendimize gidelim. Ondan sonra bir camiye gidelim. Suları zatları depolayak. Elimiz yüzümüze bir su vurak. Ondan sonra yine yolculuğa devam. Artık Dağdaş bölgesinden çıktık. Dağlar biraz yumuşalacak. Yollar biraz rahatladı.